Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde İslam'da hac ibadeti ve önemi konusundan bahsedeceğiz. Umarım videomu beğenirsiniz. Videomu beğenirseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Öncelikle bir sorumuz olacak. Bu soruyu cevaplamanızı istiyoruz. Hacca gitmek ifadesinden ne anlıyorsunuz? Soruyu cevapladığınızı düşünmekteyim. Peki hiç hacca giden bir yakınınız oldu mu? Eğer giden varsa kendilerini nasıl hissediyorlardı? Bu soruyu da cevapladığınızı düşünmekteyim. Hac ne demektir? İlk önce bundan bahsedeceğiz. Hac ibadeti <clears throat> kelime anlamıyla, sözlük anlamıyla, dini terim olarak manasından bahsedeceğiz. Öncelikle haccın kelime anlamına baktığımız zaman hac, bir şeye yönelmek, bir yeri ziyaret etmek, bir şeyi amaçlamak anlamlarına gelmektedir. Dini terim olarak manası ise yılın belirli günlerinde ibadet niyetiyle ihrama girmek, vakfe yapmak ve Kabe'yi tavaf etmek suretiyle yapılan ibadete hac ibadeti denilmektedir. Bu tanımda dikkat etmemiz gereken noktalar şunlardır. Hac yılın belirli günlerinde yapılır. Yani her zaman yapılmaz. Yılın belli zamanlarında yapılmaktadır. Bu da Zilhicce ayının 9, 10, 11, 12 ve 13. günlerine tekabül etmektedir. Zilhicce ayının 9, 10, 11, 12 ve 13. günleri ise Kurban Bayramı günlerine tekabül etmektedir. Zilhicce ayının 9. günü Kurban Bayramı'nın Arefe günü. Zilhicce ayının 10, 11, 12 ve 13. günleri ise Kurban Bayramı'nın 1. 2. ve 3. ve 4. günlerine tekabül etmektedir. Yani yılın belli günleri dediği Kurban Bayramı'nın arefesinden başlayıp Kurban Bayramı'nın 4. gününe kadar yapılan bir ibadettir. Hac ibadeti. Başlangıcı Kurban Bayramı'nın 1. günü değildir. Başlangıcı Kurban Bayramı'nın 1. günden önceki Arefe günüdür. Yani Kurban Bayramı'nın arefesinden başlayıp Kurban Bayramı'nın 4. gününe kadar devam eden bir ibadettir. Kur'an-ı Kerim'de de hac ibadetinin belli günlerde yapıldığından bahsedilmiştir. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde El haccu eşhurun malumat, hac bilinen günlerdedir demiştir. Bu bilinen günler işte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de açıkladığı şekliyle Zilhicce ayının 9, 10, 11, 12 ve 13. günlerine tekabül ediyor. Yani Kurban Bayramı arefesinden başlayıp Kurban Bayramı 4. gününe kadardır. Ve yine bu tanıma baktığımız zaman hac ibadetinin farzlarından değinilmiş. Hac ibadetinin farzları ihrama girmek, vakfe yapmak ve Kabe'yi tavaf etmektir. Yani hac ibadetinde ihrama girdiğimiz zaman Vakfe yaptığımız zaman, Kabe'yi tavaf ettiğimiz zaman haccın farzlarını yerine getirmiş oluyoruz. Hac sadece bunlarla ibaret değildir. Bunlar haccın farzlarıdır. Bir de vacipleri ve sünnetleri var ve yapılış şekli var. Bunları daha sonra sizlere anlatacağız. Ama tanımında dikkat ettiğimiz noktalar ihrama girmek suretiyle yapılan bir ibadettir. Vakfe yapmak yani bir müddet beklemeyle yapılan bir ibadettir. Ve Kabe'yi tavaf etmekle yani etrafında 7 tur atmakla yapılan bir ibadettir. İslam'ın şartlarını sayınız. Aklınıza geldiğini ve saydığınızı düşünmekteyim. İslam'ın şartlarına baktığımız zaman birinci olarak kelime-i şehadet getirmek, ikincisi namaz kılmak, üçüncüsü oruç tutmak, dördüncüsü zekat vermek, beşincisi de hacca gitmektir. İslam'ın şartlarına baktığımız zaman hacca gitmek de demek ki İslam'ın şartları içerisinde yer almaktadır. İslam'ın şartları dediğimiz bu ibadetler Allahu Teala'nın Müslümanlardan kesin olarak yapmamızı istediği ibadetlerdir. Yani farz olan ibadetlerdir. Namaz kılmak Müslümanlara farz olan bir ibadettir. Oruç tutmak Müslümanlara farz olan bir ibadettir. Zekat yine aynı şekilde farz olan bir ibadet. Hac ibadeti de yine farz olan bir ibadettir. Tabi zekat ve haccın farz olabilmesi için bazı yine şartlar da vardır. Zengin olmak gerekiyor mesela. Malla yapılan ibadetler oldukları için bunlar da bir diğer şartta farz olabilmesi için de zengin olmak da gerekmektedir. Hac ibadeti de İslam'ın şartları içerisinde yer alıyor ve yapılması gereken bir ibadettir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hadisi şerifinde İslam'ın şartlarını saymış ve bunlarda İslam'ın 5 şey üzerine bina edildiğini, <clears throat> kelime-i şehadet getirmek, yani Allah'tan başka ilah olmadığını ve Hz. Muhammed'in onun kul ve elçisi olduğunu kabul etmek, yani kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek olduğunu söylemiştir. Yine bir Cibril hadisinde Peygamber Efendimiz'e Cebrail aleyhisselam geliyor, ona soruyor. İslam nedir diye sorduğunda Peygamber Efendimiz ona <clears throat> Allah'tan başka ilah olmadığını, Hz. Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğunu kabul ettikten sonra namaz kılman, oruç tutman, zekat vermen ve hacca gitmendir diye buyurmuştur. Yani İslam'ın şartlarını Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sayesinde bilmekteyiz ve İslam'a göre İslam'ın şartlarından birisi de hacca gitmektir diyoruz. Hac ibadeti Müslümanlara ne zaman farz kılınmıştır sizce? Düşündüğünüzü kabul ediyorum. Hac ibadeti Müslümanlara hicretten 9 yıl sonra farz kılınıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 622 yılında Mekke'den Medine'ye hicret etmiştir.
Peygamber Efendimizin hicretinden 622 yani 9 yıl sonra 631 yılında Peygamber Efendimiz ve Müslümanlara hac ibadetinin farz olduğu ile ilgili ayeti kerimeler gelmiştir. Mesela Ali İmran suresinin 97. ayetinde Rabbimiz hac ibadetinin Müslümanlara farz kılındığını bizlere açıklamıştır. Mesela şöyle buyuruyor Rabbimiz: yoluna gücü yetenlerin Kabe'yi hac etmeleri Allah'ın insanlar üzerindeki bir hakkıdır diyerek buradaki ayeti kerimede Müslümanlara hac ibadetinin Allah'ın bir Müslümanlar üzerinde bir hakkı olduğunu yani farz olduğunu bizlere açıklamaktadır. Hac ibadeti Müslümanlara ne zaman farz kılınmıştırla ilgili olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Müslümanlara şu şekilde farz kılındığını söylemiştir. Ey inananlar, Allah size haccı farz kılmıştır, o halde hac ediniz diyerek Peygamber Efendimiz de Allah insanlara gelmiş olan Allah Teala tarafından gönderilmiş olan ayeti teyit ederek hac ibadetinin Müslümanlar üzerine farz kılındığını kendi de ayrıca açıklamıştır. Hac hangi tür ibadetlerdendir sizce? Malla yapılan bir ibadet midir? Bedenle yapılan bir ibadet midir? Hem mal hem bedenle yapılan bir ibadet midir? Yoksa hiçbiri midir? Bulduğunuzu düşünmekteyim. Hac ibadeti hem mal hem de bedenle yapılan bir ibadettir. İslam'ın şartlarına geri dönecek olursak, İslam'ın şartlarında namaz kılmak malla yapılan ibadetlerden, bedenle yapılan ibadettir. Oruç tutmak yine aynı şekilde bedenle yapılan bir ibadettir. İnsanlar bedenleriyle yaparlar. Zekat vermek sadece mal ile yapılan bir ibadettir. Zengin olanlar yapabileceği bir ibadettir. Hac ibadeti ise hem mal hem de bedenle yapılan bir ibadettir. Hem mal hem de bedenle yapılan ibadet yönü şu şekildedir. Hacca gidecek olan insanların belli bir miktar paraları olması gerekiyor ki oraya gidip orada konaklasınlar ve orada belli bir miktar para ihtiyaçları olacaktır. Dolayısıyla yoluna gücü yetenlerin diyor Rabbimiz, yani oraya gidecek olanların belli bir miktar paraya sahip olmaları gerekiyor. Oraya gitmek belli bir maliyet ister. Bu yüzden malla yapılan bir ibadettir. Ve aynı şekilde orada insanlar Allahu Teala ibadet edecekler. Arafat'ta vakfe yapacaklar. Safa ile Merve tepeler arasında say yapacaklar, ihrama girecekler. Kabe'yi tavaf edecekler, şeytan taşlayacaklar. Bunlar insanların bedenleriyle yaptıkları bir şey olduğu için aynı zamanda hac ibadeti bedenle yapılan bir ibadettir. Yani hem mal hem de bedenle yapılan bir ibadettir diyoruz. Peki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kaç kere hayatında hac yapmıştır?
Bu soruyu da cevapladığınızı düşünmekteyim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatında sadece bir kere hac yapmıştır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu haccını da vefatına yakın bir dönemde yaptığı için biz bu hacca veda haccı demekteyiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefatına yakın bir dönemde yapmış olduğu için bu veda haccını Peygamber Efendimiz haccını 632 yılında yapmıştır diyoruz. Evet. Peki hac ibadeti kimlere farzdır? Allahu Teala kimlere farz kılmıştır? Bu soruyu da cevapladığınızı düşünmekteyim. Hac ibadeti öncelikle akıl sağlığı yerinde olan Müslümanlara farzdır. Birinci olarak akıllı olmak gerekiyor. İkincisi ergenlik çağına gelmiş olmak gerekiyor. Akıllı olmak, ergenlik çağına gelmek, bunlar haccın farzları arasında yer almaktadır. Bir diğer şey ise seyahat özgürlüğüne sahip olmak. Yani belli bir özgürlüğümüzün olması gerekiyor. İnsanlar tarafından kısıtlanmamamız gerekiyor. Kısıtlı bir şekilde baskı altında olmadan hür irademizle öncelikle insanın hür olması gerekiyor. Dolayısıyla hac ibadetin farzlarından birisi de hür olmak demektir. Yol güvenliğinin bulunması gerekiyor. Gideceğimiz zaman yolda herhangi bir şekilde bir sıkıntıyla karşılaşmayacak bir durumda olmamız gerekiyor. Evet, herhangi bir şekilde eşkıyalar tarafından önümüz kesilecekse, böyle bir durum söz konusuyla hacca gitmemiz konusunda böyle bir problem yaşıyorsak o zaman haccın bizim üzerimizdeki farziyeti kalkmış olur. Ama böyle bir durum yoksa, yol güvenliği bulunuyorsa hac ibadeti bizlere farz kılınmıştır diyebiliriz. Hacca gitmeye engel herhangi bir hastalığının bulunmaması gerekiyor. Yine aynı şekilde demiştik ki hac ibadeti bedenle yapılan bir ibadettir. Dolayısıyla bunu yapabileceğimiz bir sağlığımızın olması gerekiyor. Sağlıklı olmak da hac ibadetinin farziyetleri arasında yer almaktadır. Hac için gerekli maddi güce sahip olmak, yani zengin olmak gerekiyor. Belli bir miktar paraya, belli bir miktar mala sahip olmamız gerekiyor ki bu ibadeti yerine getirebilelim. Yolculuğa çıktığımız zaman geride bıraktığımız insanlar herhangi bir şekilde zorluk ve sıkıntı çekmiyorlarsa bu şekilde gidebiliriz. Ya da işte gittiğimiz zaman orada bir problem yaşamamamız için bir problem yaşamayacak durumda isek bu durumda hac ibadeti bizlere farz kılınmış olur. Kısaca söyleyecek olursak hac ibadetinin farziyetleri: birinci olarak akıllı olmak, ergenlik çağına gelmiş olmak, özgür olmak, yol güvenliğinin olması, sağlıklı olmak ve zengin olmaktır diyoruz. Bütün bu farziyetleri taşıyan, bütün bu şartları taşıyan insanlara hac ibadetini yapmak farzdır diyoruz. Yani sadece akıllı olmak, ergenlik çağına gelmiş olmak yeterli değildir. Bunların dışında seyahat özgürlüğü, yani özgür olmamız, yol güvenliğinin bulunması, sağlıklı olmamız ve zengin olmamız gerekiyor ki hac ibadeti bizlere farz kılınmış olsun. Bunları taşımıyorsak hac ibadeti bizlere farz değildir.
Peki niçin hac yapıyoruz? Bu soruyu da cevapladığınızı düşünmekteyim. Evet, insanların hac yapmalarının sebeplerinin en başında ilk önce Allah'ın rızasını kazanmaktır. En temel şartımız niçin hac yapıyoruz sorusunun cevabı Allah'ın rızasını kazanmaktır. Zaten Kur'an-ı Kerim'de de Rabbimiz haccı ve umreyi sırf Allah için yapınız, Allah'ın rızasını kazanmak için yapınız diyerek hac ibadetinin Allah rızasını kazanmak için yapıldığını bizlere söylemiştir. Bunun dışında Allah'a yakınlaşmak, ona yakınlaşmak, onun rızasını yine aynı şekilde kazanmak için yapmaktayız. Yine ibadetler bildiğiniz üzere Rabbimizin bize vermiş olduğu nimetlere şükretmek amacıyla yapılıyor. Hac ibadeti de yine aynı şekilde Allah-u Teala'nın bize vermiş olduğu nimetler için bir şükürdür. Dolayısıyla ona şükretmek amacıyla hac ibadetimizi yerine getirmiş oluruz. Hac ibadeti yine aynı şekilde Allah-u Teala'nın bize bir emridir. Allah size haccı farz kıldı demiş Efendimiz ve bu Allah-u Teala tarafından bizlere verilmiş olan bir emirdir. Bu emiri yerine getirmek için bizler hac ibadetini yerine getiriyoruz. Ve Allah-u Teala'ya olan sevgimizi ve bağlılığımızı göstermek amacıyla Allah-u Teala'nın emrini ve emrine ne kadar dikkat ettiğimizi, yasaklarından ne kadar kaçındığımızı, onun bize emretmiş olduğu bir ibadeti yerine getirmek konusunda ne kadar bağlı olduğumuzu göstermek amacıyla da hac ibadetini yapmış oluruz. Hac ibadetini niçin yaptığımızın sorusunun cevapları da bunlardır diyoruz. Peki hac ibadetinin faydaları neler olabilir insanlara ve toplumlara? Bu soruyu da cevapladığınızı düşünmekteyim. Hac ibadetinin belli başlı faydaları şunlardır. Hac ederek bizler Rabbimize karşı kulluk görevimizi yerine getirmenin huzurunu yaşarız ve ona şükretmiş oluruz. Öncelikle hac yapan insanlar huzurlu olurlar. Çünkü Allah-u Teala'ya ibadet etmenin ve ona karşı kulluk görevini yerine getirmenin huzurunu yaşarlar ve ona şükranlık borcunu yerine getirmenin mutluluğunu içerisinde olurlar. Böyle bir faydası var. İnsanların huzurlu olmasını sağlar hac ibadeti. Dilleri, ırkları farklı olan Müslümanlarla, farklı coğrafyalardan, farklı milletlerden insanlar aynı amaç için bir araya geliyorlar ve insanlar birlik ve beraberlik içerisinde yaşadıklarını burada göstermiş oluyorlar. Tek amacımız İslam kardeşliğidir. Bunu göstermiş olurlar. Birlik ve beraberlik içerisinde yaşadığımızı göstermiş oluruz. Farklı milletlere sahip olsak da tek amaç Allah'ın rızasını kazanmak olduğu için bir araya geldiğimizde İslam kardeşliğini insanlığa göstermiş oluyoruz.
Aynı şekilde insanlar ihrama girdikleri için <clears throat> hep bir ağızdan nereye baktığımız zaman hep bembeyaz örtüye sahip olan insanlar gördüğümüz zaman herkes ihrama girdiğinde orada kim zengin kim fakir bunu fark edemezsiniz. Dolayısıyla burada insanlar sosyal ve ekonomik farklılıklardan sıyrılırlar ve bütün insanlar Allah'ın huzurunda eşit olduğunun bilincine varırlar. Allah katında herkes eşittir. Bu anlayışa, bu bilince insanların sahip olmaları sağlanmış olur. Dolayısıyla böyle bir faydası da vardır. Ve yine aynı şekilde bizler hac ederek mahşerin bir provasını yerine getirmiş oluruz. Mahşer meydanında da insanlar bir araya gelip bir arada toplanacaklar. Orada kim zengin kim fakir herhangi bir şekilde fark edilmeyecek ve insanlar için bunların herhangi bir önemi olmayacaktır o zamanlar. İşte hac ibadetinde de bizler ihrama girerek farklı ihrama girerek kimin zengin kim fakir bunu ayırt edemeyeceğiz. Ve bu şekilde Allah katında hepimizin eşit olduğunun farkına varmış olacağız. Ve aynı şekilde hac ibadetini yerine getirdiğimiz zaman hata ve günahlarımızdan tövbe edip arınma fırsatı elde etmiş oluruz. Kötü huylarımızdan kurtulup ahlakımızı güzelleştiririz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hac ibadetini yapan insanların bütün günahlarından temizlendiğini, sadece kul haklarının temizlenmediğini, annelerinden doğmuş gibi tertemiz bir hale geldiklerini söylemiştir. Dolayısıyla haccın en büyük faydalarından birisi de insanların günahlarından bağışlanmış olması, tertemiz bir şekilde bürünmeleridir. Haccın faydalarından birisi de budur. Ve insanlar hac ibadetini yerine getirdikleri zaman, özellikle Arafat Dağı'na çıktıkları zaman günahlarından tövbe etme imkanı elde etmiş olurlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu duruma yine şu şekilde söylemiştir. Kim ki hac ibadeti sırasında Arafat'ta vakfe yaptıktan sonra ben bağışlanmadım derse bu en büyük günahtır demiştir. Dolayısıyla hac ibadetinin en büyük faydalarından birisinin Peygamber Efendimiz günahlarımızın tamamıyla bağışlandığını bizlere söylemektedir. Tabi az önce söylediğim gibi kul hakkı hariç. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kim Allah için hac eder ve Allah'a karşı gelmekten sakınırsa annesinden doğduğu günkü gibi günahlarından arınmış bir şekilde hacdan döner. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadiste haccın hangi faydasına değinmiş olabilir? Bu sorunun cevabını da yorum kısmına yazarsanız memnun oluruz. Bir sonraki dersimizde hac ibadetinin yapılış şeklinden bahsedeceğiz. Bu dersimize kadar esenlik içerisinde kalın. Görüşmek üzere.